Herkese merhabalar, Planner Sims'e hoş geldiniz. Şimdi herkesin merakla beklediği ve uzun notlarım burada. Uzun süredir beklenen Sims Summit gerçekleşti ve çok büyük bir şey anons edildi. Bunu tahmin eden insanlar vardı ama ben hiçbir şekilde bunun olacağına ihtimal vermiyordum. Gerçekten de bu Sims Summit'te Sims 5 ilan edildi arkadaşlar. Hadi detaylara bakalım. Bu Sims Summit nedir? Sims Summit ilk kez yapılan bir şey. Behind the scenes olarak daha önceden kaydedilmiş bir video. Ama countdownlar yapıldı, deli gibi hype'landı ve bir anons olacağı söylendi. O yüzden bütün Sims community çok uzun zamandır, 15 gündür, 20 gündür, belki bir aydır bu anı bekliyor. Ve bizi karşılayan en büyük şey direkt olarak demeseler de Sims 5 oldu. Neden direkt olarak demediler? Çünkü adına Project Rene dediler. Şimdi diyeceksiniz ki Project Rene ne alaka, Sims 5 ne alaka? Arkadaşlar, EA üstünde çalıştığı oyunlarda hele hele çok tutmuş, yani franchise deli gibi yıllardır, asırlardır almış yürümüş oyunlarının development kısmında çok çok gizli davranıyor. İlk kez, tarihinde ilk kez bir şey üstünde çalıştıklarını gerçekten de bu kadar public bir şekilde açıkladılar. Ve bu kritisizme, hani gelin bizim gösterdiğimiz şeyi feedback vererek eleştirin demeye kadar gidiyor. Ki bu çok onlar için kurum kültürü olarak cesur bir hareket. Project Rene de onların Sims 5 için kullandığı bir kod ad. Benim Deligresi'den duyduğuma göre, Deligresi çok ünlü bir Sims YouTuber'ı biliyorsunuzdur. Ondan duyduğuma göre Sims 4'te Project Olympus'muş mesela. Ve bunun aynı zamanda olası bir siber saldırıda ele geçirilen belgelerin direkt olarak Sims 5 olduğunun anlaşılmaması için bir güvenlik önlemi olduğu da ve yıllardır, 10 yıllardır EA'in Sims franchise'ının sürekli kullandığı bir yöntem olduğu biliniyor. Bu da Project Rene. Renovasyondan geliyor, Rönesans'tan geliyor dedi kadın, sunan kadın. Bunun üstünde çalışıyoruz dedi. Ama daha çok yeni, çok early development aşamasında dedi. Bu da demek oluyor ki en az bir iki senesi falan var. Ama bize görüntüleri gösterdi. Yani çok erken aşamada da olsa bize Sims 5'in görüntülerini gösterdi. Siz de ekranda görebileceksiniz.
Ne hissedeceğimi bilmiyorum. <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Yani benim forumlardan, işte Twitter'dan hemen ilk reaksiyonlardan okuduğum kadarıyla insanlar çok garipsememiş. Yani garipseyenler tabii ki var. Ama ben Sims'in estetiğini birazcık uzak buldum. Yani fazla gerçekçi buldum. Ve Sims böyle değil. Yani Sims kendisi için Maxis Match değil şu an. <laughs> Ya gerçekten Sims 5 şu an Maxis Match değil. <laughs> Ama dediğim gibi çok erken aşamalar olduğu için enseyi karartmıyoruz. Daha zaten Sims 4'ü oynayacağımız yıllar var. Şimdi ikinci önemli hususa geçiyorum. Bu da CC'lerle alakalı. CC, Content, Custom Content biliyorsunuz. Bunlarla ilgili bir videom var. İzlemen kesinlikle izlesin. Bunları tek bir çatı altında toplama girişimlerini açıkladılar. Söylenene göre iki tane platform var. Araya slash koyulmuş şekilde ikisinde ismi yazıyor. Bu platformlarda custom content creator'ları, yani CC yapan insanlar burada, yani buraya yükleyecek anladığım kadarıyla. Biz de oradan indireceğiz gibi bir durum. Bunun amacının daha güvenli ve daha rafine CC'ler indirebilme imkanı olduğu söylense de bence ufak bir tekelleşmeye yine gitmeye çalışıyor EA ve bu custom content creator'ları Patreon'dan falan para alıyorlar normalde. Bazıları, hepsi değil. Bunun önünü kesmiş oluyorlar. Bence birazcık kar güdüyorlar. Kar amacı güdüyorlar daha doğrusu. Bu arada Sims 5'ten bahsederken, yani Project Rene'den <laughs> bahsederken söylemeyi unuttum. Hemen şimdi koyuyorum ekran görüntülerini. Bu ekran görüntülerinde, bunu ben tabii ki fark etmedim. Yine izlediğim inceleme videolarında gördüm. Yabancı SimTuber'larda gördüm. Diyorlar ki farklı renklerde halkalar var eşyaların üzerinde. Bu demek oluyor ki bu ekranda birden fazla kişi aynı anda oynuyor. Yani beklenen bir şeydi ama galiba Sims 5'te multiplayer geliyor. Bu birazcık insanlarda tedirginliğe sebep oldu çünkü Sims biraz kendi kendine oyun oynamayı seven insanların daha çok tercih ettiği bir oyun. Ama sonuçta solo oynama tercihimiz her zaman kalacak. Değil mi? <laughs> Ve en son olarak ama görünen gelecekte bize en yakın olan update'ten bahsedelim. Bebekler. Bize çok bir bilgi vermediler ama Sims 4'te bebeklerle ilgili çok az ayrıntı olduğunu ve aman büyüsün de bir işe yarasın diye o safhaları çabuk atladığımızı herkes biliyor. Çünkü bebeklerle interaksiyonlar çok kısıtlı. Sims 3'te böyle değildi. Sims 4'ün fail olduğu yerlerden biri bebekler ve galiba community'nin söylediklerini birazcık ciddiye almışlar ve bebeklerle ilgili çok büyük bir Update gelmesi bekleniyor. Infant diye bir ara life stage koyacakları söyleniyor. Bunları kendileri söylemediler. Sadece bebek ağlaması ve bebek görüntüsü oldu Summit'in sonunda. Evet. Sims'in merakla beklenen Summit Behind the Scenes'i bu şekildeydi. Ne olur bana yorumlarınızı yazın. Çok merak ediyorum çünkü. Herkes konuşuyor, herkes bahsediyor, herkes başka bir şey düşünüyor. Ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Abone olmayı lütfen unutmayın. Like bekliyorum. Hoşçakalın.